Peçe 4x4'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir vlogla sizlerle beraberiz. Bu hafta yapacağımız olan araçlarımızı hafta başında atölyemize aldık. Şimdi sırasıyla işlemlere başlıyoruz. Yalnız videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirel yorumunuzu da arkadaşlar videonun yorumlar bölümünden bekliyoruz bildiğiniz üzere. Hemen gelen ürünlerimiz var. Daha öncesinde yaptığımız bir Panamericana var. Bunu Yüksel abimin arabasıydı. Barış abiye vermişti. Barış abi de bu arabayı Diren abime verdi. Şimdi Diren abi bu arabayı getirdi bize. Bunda birkaç değişiklik yapacağız Yahya. Bunları çekeceğim. Sonrasında burada iki tane Aventura'mız var. Bu arada Aventura biliyorsun çok fazla bulunmayan renklerden. Kaldı ki bu Dispo 21 inç jantlı olan model arkadaşlar. Bunlarda birkaç donanım farklılığı vardı. 2024 sonu gelen olan arabalarda. Ön tarafımızda da bir tane 2025 Aventura'mız var. Yani yine Aventura haftasıyla, yani bu Panamericana, bunlar Aventura. Amarok haftasıyla başladık diyebiliriz. O zaman bu başlığı belli. Bu haftanın konusu Volkswagen. Amarok'la yine başlıyoruz. İçeride zaten daha öncesinde gösterdiğimiz arabamız var. Servet abimin arabası, ön tarafta bizim GR'ımız var. Gelecek olan kabin takacağımız Ford Ranger var. GR için çok güzel ürünler getirdik. Onları paylaşacağız zaten bu hafta. Yarın o parçalar geliyor. Çok güzel bir seri videosu olacak arkadaşlar. Videonun sonunda zaten böyle arabalar bittikçe sizlere görselleri paylaşacağım. Şimdi sizleri güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Ardından zaten açıklamalar yapmak için tekrar burada olacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci günümüzden herkese merhaba. İşlemimiz son hızla devam ediyor. Arkamda Hilux GR'ımız var. Hilux GR'lar için Venturo kanopilerimiz geldi. Venturo kanopimizi arabaya montaj ettik. Hemen Yahya şöyle bir gösterelim nasıl duruyor diye. Valla bence araba şu an tam anlamıyla bir böyle taktik atışçıların kullanacağı bir araba oldu. Buradan sevgili abilerime selam söylüyorum. Böyle bir araba hazır var, bilginiz olsun. Hemen verebiliriz. <laughs> Net. Yan tarafta zaten Aventura'm var arkadaşlar. Bordo Aventura. Aventura'nın Black Line işlemleri yapıldı. Dodiklerini takacağız. Özgür abimin arabası geldi. Kabinin kolunda bir ufak problem yaşamıştı. Üzerinde kabin kollu bir kabinli vardı bunda. Onun bir işlemini yapacağız. Birkaç boya atması falan var. Bunları revize edeceğiz. Arka tarafta Emre'nin arabasında bir Wolfbox işlemi var. Wolfbox kamerası takıyoruz arkadaşlar. O işlemle devam ediyor. Ön tarafta da bir tane ön tarafını Raptor dönüşüm yaptığımız, Raptor facelift yaptığımız bir 2024 model Ranger White Train'imiz var. O arabamız. Diğer arabalara baktığımız zaman yine Servet abimin Dodi'yi gelmedi. Servet abime buradan selam olsun. Bekliyoruz. Şubat 14 gibi falan demişlerdi bize. Büyük ihtimal önümüzdeki hafta Almanya'dan gelmiş olacak. Hemen yanında bir tane daha proje Amarok'umuz var. Bu ara arkadaşlar hep Amarok yapılıyor.
Yani daha şöyle bir <laughs> sorular da geliyor açıkçası. Yani neden hep Amarok? Arkadaşlar Amarok satıyor ki Amarok yapıyoruz. Net. Ben de isterim ki Toyota veya Ford daha çok satılsın. Onları da yapalım. Ama şu an Amarok daha çok satıldığı için Türkiye'de o daha çok revaçta. Bu sadece Peçe bandında değil yani bu X firmada da A'da da B'de de Z'de de Mehmet'te Ahmet'te de bu böyle. Herkes Amarok yapıyor şu anda. Sebebi daha fazla tuttuğundan kaynaklı. İşlerimiz devam edecek. Yahya sen yine görselleri gösterirsin arkadaşlara. Venture Canopy'yi bir arkadaşlara göster. Nasıl olduğuna dair yorumları yorumlar kısmından alalım. Sonrasında zaten bu arabayı da böyle bir yolda falan çekersiniz. Güzel bir video bekliyorum bunu videonun içeriğinde. Sonrasında birkaç böyle yeni yaramazlık yaptım. Bugün yarın gelir. Onları da beraber videoda görürüz zaten. Evet arkadaşlar, harika bir hafta geçirdik. Haftanın kapanışını bugün Mert'le beraber yapıyoruz. Mert bizimle beraber. Cumartesi günleri gelmeye devam ediyor zaten bizimle beraber. Çalışmaya son sürat devam. Bugün temizliğini de yaptı. Arabalarını da sildi. Sildin değil mi arabalarını?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Evet, harika. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.